Merhabalar. Şimdi size çok çılgın bir şey anlatacağım, tamam mı? Biz spada, e, spa çalışırken dört yaşa kadar çocukları alabiliyoruz, yüzdürebiliyoruz. E, dolayısıyla bu anlatacağım daha çok bir yaş ve sonrası çocukları için geçerli. Bu bir yaş sonrası çocuklarda artık anne babanın davranışlarını, kendine karşı yaklaşımlarını çok daha artık öğrenmiş çocuklar demektir. Bir yaş sonrasında özellikle bebekleri suya koyduğumuzda ilk başta yeni geldiği için bir etrafı inceler, suyla oynar, uyumlanır. Benim açımdan risk kısmı tamamlanır. Çocuk artık uyumlandı, tanıdı, artık hazırdır. Sonrasında bu günlük hayatında evin içerisinde her dediği hemen yapılan, hiç ağlamasına izin verilmeyen ya da ağladığı anda istediğini hemen almayı yeterince öğrenmiş çocuklar aynı şeyi suyun içerisinde de yapar. Çünkü davranışın analitiği denir buna. Davranış her yerde aynı davranıştır. Dolayısıyla fiziken baktığında aslında çocuk yüzmeye başlamıştır, suyla oyun oynamaya başlamıştır. Dengesi, mobilitesi yerinde, gayet keyfi yerinde olmasına rağmen duygusal olarak da ağlama davranışı gösterir. Yani çocuğa baktığında ağlayan bir çocuk görürsün ama aslında bedenine baktığında da suyla uyumlanmış ve gayet keyifli, gayet rahat yüzüyor bir çocuk görürsün. Ve şu da ironidir ki bunu yaparken evde en çok ağlar ağlamaz isteklerini hemen yapan kimse, zayıf halka diyorum ben ona, kimse ilk hep ona bakarak bağıra bağıra ağlamaya devam eder. Çok önemli bir anekdot. Dolayısıyla çocukları dürtüsel yetiştirmeyeceğiz, dürtülerini kontrol etmeyi öğreteceğiz. Su da bunlardan biri olan bir araç. Dolayısıyla ne kadar çok evde istekleri ağlayarak yapılıyorsa aynı davranışı suyun içinde eğleniyor olmasına rağmen yine sürdürüyor çocuk. Benim ayırıcı cımbızladığım yerde şurası. Sana dair olan sınır maçı o kadar ön plandaki çok eğlenebileceği bir an yaşıyor olmasına rağmen duygu maçını dekarte edemiyor. Önemli. Spa günlükleri.